Selam hello, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün çok enerjiyim. Tipimin haline bakmayın. Bu tipi unutun. Tamam mı? Bir iki saat sonra makyajlı halimi göreceksiniz. Bugün arkadaşımızın doğum günü var. Benim doğumuma gelmişlerdi. Doğum günü sürpriz yapmışlardı bana. Instagram'da paylaştım. Bakabilirsiniz. Hatta buraya bir tane kesit koyabilirsem bu konuşmadan sonra bana yaptıkları sürprizi paylaşırım sizle. Aşırı duygusal ve aşırı ağladım. Ama çok mutlu oldum. Doğum günümde çok duygusaldım. Kargo bekliyorum ama kargo geldikten sonra gitmeyi düşünüyorum. Umarım kargo hemen gelir. Kapıda bekletmek istemiyorum. Apartmanda hırsızlar var. Çalarlar kargomuzu. Kızlara Kaya oyuncak yolladı. O oyuncakları kızlara vermek istiyorum sabırsızlıkla. Ne hissedecekler bilmiyorum. Belki bu gece Serap'ta da kalabilirim. Bilmiyorum. Birazdan beraber makyaj yapalım. Aa geldi. Yemek sepeti geldi. Efendim aşkım. Teşekkürler. Sağ olun.
Ne oldu?
Abur cuburunuz gelmiş.
Aa, kimselerimiz gelmiş.
Evet, hadi bakalım. Çok şanslısınız. Bakalım. 1 2 3 4 5 6 7 8
3, 4, 5, 9, 10,
10 11 12 14 13 14 15 16 17 18 19 20.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20.
Bunu beraber yiyeceksiniz ama.
Abi bunu beraber
Neyden?
Hepsinden çünkü birer tane, bundan iki tane aldım.
yiyeceğiz. Abla bundan beraber yiyeceğiz.
Mutlu oldunuz mu? Şimdi gidin tabletinize anneanneyi arayın. Anneanneye teşekkür edin çünkü o para verdi bize. Açayım onu ben sana.
Ben açabilir miyim?
Ben de onu açayım. Tamam, dökmeyin ama yere. Tamam mı? Bir sürü şey aldık arkadaşlar. Baksana da bunu çok seviyor.
Mustafa keseyim.
Evet.
Benim en sevdiğim abur cuburdan bu.
Tamam, şimdi bunları ben kaldırayım da. Bak lollipop da aldım hadi iki tane.
Ben şunu seçerdim.
Baby shark du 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 baby.
Aynı zaten. Bir de çöp poşeti aldım kendime. Kendime sadece çöp poşeti aldım. Gerisi kızların. Hadi içeri geçin.
Anne bunu
Koy anneciğim. Lollipopunu koy hadi istiyorsan.
koymayacağım.
Anneanneye arayıp teşekkür edin.
Ben
He? Tableti şarja koy. Ablalara gideceğiz ya, şarjın olsun.
koydum.
Tamam. İyi bari. Abur cuburlarımı da aldım ya, rahatladım yani. Çok abur cubur istiyorlardı. Hala bulaşık makinemi yaptıramadım. Bir hortum değiştik ama hala ben yaptıramıyorum. Şunları çok seviyorum bu arada.
Şundan bir tane ben de alayım da ben de bir tane şundan yiyeyim ya. Canım çekti. Göz hakkıdır. Bu arada 56 500'üm. Hala inemedim. Kilo veremedim. Bir tane yiyeyim ya. Göz hakkı dediğim gibi. Yerimiz şişmesin. Çok güzel. Küçükken çok severdim bunu. Şöyle ayarlayayım sizi. Anam düştünüz. Çok güzel. Ama azıcık olmuş ortaya. Olacak şey değil. Şimdi çekalı kargomuz. Kargomu da göstereyim size oyuncaklara.
Sizin sevgiliniz var mı?
TikTok'a sardım bu aralar.
Arkadaşınızın sevgilisi var.
İzliyorum.
Ondan hoşlandığınızı söyleyebilir misiniz? Biz de tepkisini test edelim. Teşekkür ederim. O bana söyleme, kapının kulpunu yapsın bir ara. Ay bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ama sarmadı.
Kendi ellerimle Dubai çikolatası yaptım.
Ya Dubai çikolatası ne alaka? Biz Türkiye'deyiz.
Türkiye'deyiz. <laughs> Ay tabletim dönüyor. Dur telefonumu sileyim.
Bir canınız çekti sizin. Buyurun oturun oturun. E hadi gelsin bari. Bir canınız çekti.
Hı.
Dubai çikolataları gelsin.
Gerçek Dubai mi acaba merak ettim. Biraz ileri alayım.
Bu kim? Arap Şükrü mü?
Canım 0312 Seddi K.
Siz Arapça biliyor musunuz Fitniye Hanım?
Ay bu da soru mu ses? Benim dedem Burj Halife'nin inşaatında çalışırken 302. kattan düştü.
Benle beraber izliyor.
Seni izliyorum ben tek.
Çamaşır makinesi bitti mi? Aa, çamaşır çıkaralım hadi gel. Getirir misin bana buraya çamaşırı? Kargo ne zaman gelecek acaba? Daha gidip orada börek çörek falan yapacağım Serap'a. Serap'ın saçını boyayacağım, makyaj yapacağım. Çok. Yarın da kınaya gideceğiz.
Sus bak, kapa çeneni.
Pasta yaptırmışlar. Hediye.
Kimler?
Neredesin sen? Halil İbrahim
Ablalar.
Ablalar mı?
Ne Ne var?
Keşke kilo dışarı tutmasaydım.
Hiç gelme boşuna. Sakın gelme. İnmem aşağı falan. Evin önünden bile geçmeyeceksin. Anne ne var? Ne var? Anne ne var? Gelmeyeceğim diyorum. Sinirli falan değilim ayrıca.
Şimdi biberli ekmek yapacağım. Sürpriz. Arkadaşlar giderken götüreyim dedim.
Mayayı koydum. Sıvı yağ, şeker, tuz. Şimdi ılık sütü koyacağım. Sütün olmasını bekliyorum. Oldu. Tamam. 2 su bardağı da süt. Yavaş yavaş da unumu koyacağım.
Hızlı hızlı makyaj yapıyorum. Hala kargo gelmedi. Artık kargo bekleyemeyeceğim. Gideceğiz. Yani aşırı sinirliyim. Aras Kargo hep bunu yapıyor. Bir de yukarı çıkarmıyor biliyor musunuz? Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim. Bir taraftan rujumu süreyim. Kahverengi mi sürsem, kırmızı mı sürsem dedim. Kahverengi süreyim bu sefer. Ya da kırmızı süreyim ya. Yok, kahverengi kahverengi. Çünkü üstteki krem rengi. Şu kitabımı kaldırayım. Şu vücut spreyimi alayım. Her yerim böyle börek falan koktu ya. Şimdi altıma tayt giyeceğim. Geri bunu yerine koyayım. Kitabımı kaldırayım. Alfa da buradaki boyaları kaldırın.
Ne?
Şuradaki masa üstündeki boyaları kaldır. Bir de altına çorap giy.
Anne bunu takayım mı?
Ha.
Tabletinizi şarja koydunuz mu? İkisini de. Şarjda mı siyahta?
Adada.
Tamam, ellemeyin, şarj olsun. Ben ekmek yaptım, lokma yaptım. Bir de kek yaptım. Şimdi şunları. Ay çok sıcak. Yandım vallahi elim yandı. Aha, al. Aldı mı dişimi?
Evet bak.
Aa, dişim acıdı. Geldim Seraplara arkadaşlar. Şu üstümü giyinimi değiştireceğim şimdi.
Hayır anne bu şöyle.
Serap'ın saçını boyadım. Serap'ın yaptıklarını size göstereyim. Vlog çekiyorum. Seni göstermiyorum. Korkma, saçını boyadım da Serap'ın. Kekim. Serap'ın böreği. Benim biberli ekmeğim. Kısır. Bir de meşhur lokmam. Lokmamı çekmiş biraz çok farklı ama olsun. Ay köpeğim ne kadar çok çıktı. Böyle bir de çakmağım var. Bu çakmak nasıl yanıyor acaba? Hala anlamadım. Bir çakmak var. Hediye geldi.
Benim.
Ha!
Isıkmış.
Çakmağı nasıl yanacak acaba? Makyaj yapıyordum da arkadaşlar. Şu silimi sileceğim.
Ben de sürsene Burcu. Fırçası nerede?
Oldu mu?
Fırçası nerede Burcu abla bunun?
Oldu oldu. Keşke siyah giysen komple.
Ha?
Komple siyah giy sanki.
Komple siyahım nerede benim ya?
Saçın tam belli olur çünkü.
Siyahım var da bazanın altında herhalde.
Bunun fırçası nerede Burcu abla? Ay elime bir şey geldi.
Neyin fırçası? Şurada.
Hangisini süreyim? Hı?
Aa, şu uzun kol siyah giyeyim yine.
Ya bir de şaka niye kavga ediyoruz? Niye beni izliyorsunuz ya? Beni ananın parfümleri bu mu var? Tamam dur.
Yo, daha güzelleri var.
Var şey çantamda var parfüm.
Tamam tamam.
Annem parfümü güzel var. Bayağı çantası var.
Bak.
Siyah daha güzel, evet. Güzel oldu. Ha. Böyleyim. Normal gidiyorum.
Hani böyle. Daha demin sürdüğün yuvarlak şey nerede?
Şöyle geri. Şöyle gelirsem.
Yok sen her haline güzelsin.
Hı?
Sen her haline güzelsin. Ama geldirmeden önce daha güzeldin.
Ne?
Geldirmeden önce daha güzeldin bence.
Neyi geldi ben önce çok güzeldim.
Her haline güzelsin diyorum ama bu tarafın daha güzel gerdirmeden önce.
Ha gerdirim, ben de gelmeden önce anlıyorum. Diyorum ne oluyor. Ay çok güzelim. Bir fotoğraf çekeyim de.
Bunu nereye sürüyoruz?
Kapat bana.
Bu ne? Bu ne? İsmini söyle.
O şey kontür gibi bir şey, allık.
Allık mı?
Ha.
Benim yanımda zaten allık var.
Anne dur bir de highlighter süreyim ben. Ha şöyleyim. Dur bu highlighter süreyim sana bir de. Hadi gidiyoruz.
Anne bunu bir acıdı herhalde. Anne bunu kapat.
O kalsın oyuncağınız.
Hocam buldum.
Götürmeyeceğiz. Tamam kapatacağım. Aç anneni sürsün. Şu tut şunu şöyle bir. Göster arkadaşlarına. İyi göster. Azra'nın oyuncu.
Anne bana da yok.
Önce. Ne? Burnuna.
Biraz anne de
Bu yamulmuş Azra.
Ne?
Taksi bekliyoruz. Bütün yiyecekleri buraya koyduk.
Ablam.
Geri döneceğiz Seraplara.
Anne ablam.
Efendim. Bence geldi bir tane bir şey ama araç.
Ablam.
Taksim bilmiyorum. Şurada ışık yanıyordu. Yok arabaya bindik gidiyoruz. Bana ışık tutuyor. Bu benim ışık şeyim.
Aynen.
Hayır ışık şey sorumlum. Ne diyorlar ona? Işıkçı. Işıkçı işte ya. <laughs> Lambacı. Şimdi gidip şey konfeti alacağız. Sonra da pastayı alacağız.
Ama kızlara şey yazalım.
Sonra gideceğiz kutlayacağız işte.
Ne?
Çıktık şimdi diyelim.
Aşk o yaz anne.
Abla ablam.
Anne pastanın üstüne aşk o yazmayı unutma.
Ablam.
Şimdi bir susar mısınız?
Bir sucum bir susar mısın?
Lütfen. Hepiniz bir anda konuşuyor, benim başım ağrıyor. Ben yaşlıyım. 32 yaşındayım.
Yaşlı değilsin.
Değilsin tabii ki de.
Ya.
Değilsin.
Övün beni.
Değilsin, değilsin, değilsin.
Yaşlı değilsin, çok güzel.
Tamam. Şşt, sessizlik.
Günün mutlu günü.
Ne mutlu günüm.
Şşt, sessizlik.
Ne
En güzel sahne, en tatlı günü.
<laughs> Ben bile bilmiyorum o kadar.
Ben biliyorum.
Ben çekeyim mi?
Al çek. Al çek. Kız tut.
Ben tutayım.
Arabaları yakma Serap. Arabalara yaklaşma.
Hocam.
Şey, eylem var.
Biraz bekle.
Pastayı hazırladık. Pastamız da bu.
Hala Ecren bana bir şeyler yazıyor.
Sen de bana bir şeyler yazıyorsun da. Yaksanıza, bende çakmak yok.
Çakmak nerede?
Ay şu şey ben hele.
İyi işte, kek güzel gözüküyor.
Öyle güzel gözüküyor, evet. <laughs> Yarısı çıkmadı arkadaşlar, çaktırmayın.
Ver ben yakayım.
<laughs>
Ne yapalım?
Ruhum darlanıyor.
Bende de var da işte aynısından kullanmıyorum ben.
Aa, muma bak sen.
Berra almış bak.
Kızım almış bana.
Kızın seni seviyor.
Vallahi.
Hangisini yakacağız? Ya bunu yakalım ya bunu yakalım.
Önce küçüğünü yak.
Önce büyüğünü yak.
Şunu alalım mı?
Büyüğünü yak bir.
Önce büyüğünü yak.
Dur evet, büyüğünü yakalım.
Büyüğün.
Fotoğraf çek. Ay dur.
Tam önüne.
Kenara koy, kenara. Kenara.
Sen de onu yaksana çak şeyle, mumla yaksana onu aynı anda.
Dur bekle bekle.
Mumla yaksana.
Sen de elinde tut. Anne.
Çiğdem böyle yap.
Yanacaksınız.
Yap.
Mumla yaksana onu da elindekini.
Heh. Işıkları söndürelim.
Ne oluyor?
Yangın çıkacaksa gideyim.
Hadi ben.
Doğacığım şöyle yap.
Burcu ben çıkmadım değil
Çiğdem böyle yap.
Anne sen yapsana.
mi?
Yok yok. <laughs> Çiğdem var.
Yapamıyorum, korkuyorum.
Barut koymuşlar.
İple. İpliyormuş gibi yap.
Şu sönsün de.
Eşarbını yakma Çiğdem.
Aynen. <laughs> Gebertirim vallahi.
Eşarbını yakma.
<laughs> Yandan.
O nasıl bir şey?
Sende var bir uğursuzluk. Biz şeyi yakamadık. Gelirken sıkıntı oldu. Müzik kapandı falan filan.
Basiretim bağlı. Hoca getirin.
Şey, bunları yakıyor muyum?
Neyse bundan zarar gelmez. Pastayı mahvettim.
Sen yine de eşarbına dikkat et.
Böyle çile baba. Kız korktu. Kaçmaya yerim de yok.
Hadi.
Ay. Rahat gelin.
Ayağımı çekme Beyda.
Dur.
Ay, ne çabuk.
Gel şöyle berber çeksin beni.
Arkada bak.
Ne çabuk.
Pantolon belimden düşüyor.
Ah, benimkileri de zor kapanıyor.
Büyük.
Bir doktorsun. Deli gibi yüreğime zorsun. Biliyorsun ama olsun.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kadehimi bırakın dolsun. Gidiyorsun kahrolsun.
Olsun.
Sen yarayı sarmayı bilmez kötü kalpli doktorsun.
Yıkıldım kaldım, neydi suçum
Bu da gitti lan. Ay bir tane şey vardı şarkı.
Bilmiyorum. Eski şarkıları açın.
Adam
İsyan aç. İsyan.
yabancı siyahi kadın Türk bunun bir şarkısını söylüyor.
İsyan aç. Duymuyor.
Yabancı mı bir tane diyor ya.
İsyan. Tek onu biliyorum.
Adam
Duymuyorum hangisi?
Tek bir şarkı.
Kırılmış her yanım.
Her yanım. Detone olduk.
Kaybolur zamanla saçlarında.
Zamanla.
Gözlerim sokaklarda.
Sebebimiz kocam gelmiyor daha. Çok dertliyim.
Hadi.
Hadi.
İçim yanar, içim kanar da. İsyan.
İsyan. <laughs>
Geriye bir avuç.
Ya tam değiştirebilirsin artık. Değiştir artık. Değiştir.
Beni bu derde sen attın da gittin ya
<laughs> Sen attın.
Kafam hep duman. Yalnız benim ses orada.
Ikın akın ızıma. Kocam nerede? Kocamı getirin.
Kim söylüyor?
Devrim Akın.
Devrim Akın. Bir de şöyle yapayım.
Ne şarkıydı be?
<laughs> Serap. Dibime bak dibime.
Kapat artık ya. Bırak şu telefonu.
Ama çok yakıştı ha. Şey yabancılara benzedim. Bakalım. Şimdi kafamı açacaktım ha. Sallayacaktım.
Daha önce ben sallarım.
Hiç halay başı da yapamadım. Neyse.
Müziğe sağ sol desene kızım. Anlamıyorum.
Ritme göre.
Var ya bir tane hani gelsin mi?
Bilgili kafasına gidiyor.
Bilge biliyor bak. Ben bunu bilmiyorum.
Gidecekler ya, o tarafa gidecekler köşeye. O bilmiyor ki.
Yo, hemşinden güzel oynuyor bunu.
Onlar bilmiyor ki.
Onlar bilmiyor işte.
Tamam. Oldu, başlıyoruz.
Hadi. Allah aşkına oturarak oynanır mı bu? Şu masanın etrafında.
Oluyor değil mi? Bunlar ne diyor?
Oynat artık beni. Ne yapıyorsun? Oynat beni. Oynat beni. Ne oldu? Bana mı kızdı?
Burcu abla.
Havada ne yapmış kız?
Vur elleri ellere, kafa tutsun ellere.
Bak ne yapıyor? Ben de bunu biliyorum.
Kaltak.
Çektim. Eve geldim arkadaşlar. Aşırı bitik haldim. Saat 2. 2'ye kadar oturduk. Kız kıza sohbet ettik, eğlendik vesaire. Seraplar sağ olsun beni eve bıraktı enişteyle beraber. Kızlar da uyudu. Ben de artık uyur. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.